Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Marmara Adası'ndayız. Balıkesir'e bağlı Marmara Adası'nda. Onun hem sahil hem köy diye tanımladığım çok güzel Topağaç denilen bir köyü ve Mahallesi Köyü ve Mahallesi var.
Köyü ve Mahallesi.
Benim buraya ikinci gelişim. Yanımızda da Topağaç'ta pansiyon işleten, ayrıca pazarlık yapan, pazarlarda Evet, pazarcılık yapan Mehmet Bey var.
Pazarcılık.
Biraz Topağaç'la alakalı hem kendisinden bilgi alacağız ve ayrıyetten bugün Saraylar beldesine de geldik onunla beraber. Sağ olsun bizi de gezdiriyor. Orayla da alakalı kısa bilgi alacağız. Evet Mehmet Bey merhaba. Ne zamandan beri Topağaç'tasınız?
2013'ten beri Topağaç'ta. Topağaç'ta yerleştim. Pazarcılık yapıyordum. Pazarcılıktan imkan oldu. Arsa üzerine bir pansiyon yaptık. Yılmazlar Apart diye. Köyümüz sessiz, sakin ama tam kafa ailecek dinlenecek bir yer. Ve toprak verimi olan domatesi, biberi, yani köyün olduğu gibi
Sahili de meşhur.
Sahili de meşhur, tarım da meşhur. Adanın tarımı da orada yapılıyor.
Zeytincilik de var tabii, Zeytincilik de var.
Zeytincilik de var. Evet, zeytinyağı. Turizm de yavaş yavaş köyde yavaş yavaş ivme kazanıyor. Neden? Daha çok dinlenebilecek yer olduğu için. Ailecek apartlar da var, başka apartlar da var. Ailecek kimsenin hırsızlığı, çalması, çırpması, gürültüsü, patırtısı olmayan bir yer. Tam tatil yapılacak bir yer.